Ben D M D kas hastası Yiğit'in annesiyim. Evladım şu an on yaşında ve sınır yaşta. Evladımın zamanı yok. Lütfen artık sesini duyun ve artık ilacını alsın. Yiğit'in zamanı kalmadı. Lütfen evladıma yardım edin. Artık sesini duyun.
Valilik izinli kampanyamız başlattık. Yiğit'in sesini duyurabilmek için çare varken çaresiz kalmayalım. İnşallah Yiğit de Dubai'deki ilacına sizlerin yardımıyla ulaşsın. He, duyarsız kalmayalım. Siz de Yiğit'e bir el uzatın. Yiğit'in gerçekten sizlere ihtiyacı var. Zamanı çok daraldı. Gün geçtikçe kız, kas yapımları hızla ilerliyor. Biz evladımızı kaybetmek istemiyoruz. Sizlerin sayesinde inşallah Yiğit diğer çocuklar gibi hayallerini gerçekleştirebilecek, okula gidebilecek, bisiklet sürebilecek. Yiğit camdan değil, artık çocukların yanında olmasını istiyor. Camdan seyretmek istemiyor. Lütfen yardımcı olun.